Neden ağlıyorsun sen? Ne oldu?
Ağlama lütfen bebek.
Emziği düşmüş, emziğini verelim.
Aa, evet evet. Aa, anlaşılan emzik istemiyor.
Bak, bak burada ne var? Oyuncak.
Aa, yeşil top, kırmızı top, yeşil top.
Al sana top, top.
Hii, hasta mı yoksa?
Bence onun karnı acıkmıştır. Ona yemek yapalım.
Ha, haklısın, hadi. Bekle, bize hemen geleceğiz.
Ben ona çikolatalı meyveli pasta yapacağım. Çikolatalar. Kremalar.
Ben de ona sebze yapacağım. Lahana, sivri biber, patlıcan.
<laughs> Al bebek al.
Aha, o bir kere pastayı yiyemez.
Asıl sebzeyi yemez. Bak sana pasta getirdim.
Ben de sana sebze getirdim.
O pasta yiyecek.
Hayır, sebze yiyecek.
Pasta yiyecek.
Sebze yiyecek.
Pasta.
Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor burada? Bu bebek neden ağlıyor?
Onun karnı aç. Ben ona pasta yedireceğim.
Aa, ben ona sebze yedireceğim.
Hayır, pasta.
Sebze.
Arkadaşlar, arkadaşlar durun lütfen. O çok küçük bir bebek. Bunları yiyemez ki.
Aa, peki ne yiyecek?
Onun özel bebek maması var. Onu yapmamız gerekir. Merak etme tatlı bebek. Senin karnını şimdi doyuracağız. Şimdi beni dikkatli izleyin. Bu onun biberonu. Bu da maması. Biraz da su ekliyoruz. Kapatalım biberonu. Ve çalkalıyoruz. Bu şekilde soğuk. Biraz ısıtmak gerek.
İşte hazır.
Aa.
<laughs> Yine de emin olmak için tenimi yakıp yapmadığını kontrol edeceğim. Gayet iyi. Gel bakalım bebiş. Ne kadar da acıkmış. Bundan sonra onun mamasını bu şekilde yaparsınız. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa. Anladın değil mi?
Anladım anladım.
Tamam. <laughs> Bebiş.